Allah'ım bir aksilik çıkmasın yarabbim. Bir aksilik çıkmasın.
Olacak değil mi amcaoğlu? Olacak amcaoğlu. Olacak.
İnsanlar çıksa, dolaşsa, e, bunların yalakları.
Oo. Bu neydi lan?
Ne?
E, merhaba, adım Şevki Anıl Koyun. E, bugün saat işte on buçuk gibiydi. E, teyzemi köye getiriyorduk. Yani köye çıkarıyorduk. Köye çıkarırken bir kere de gökyüzünde böyle e, bir şey parıldadı ve hani patladı gibi oldu. Hani bir kere de bilim kurgu filmlerinde de alışık olduğumuz sahnelerden biri gibiydi böyle. E, patladı ve kayboldu. Her tarafta böyle büyük bir flaş patlamış gibiydi. E, görüntüyü de e, daha önce iki üç gün önce Motorampa e, T V adlı YouTube kanalımda e, e, tanıtımını yaptığımız bir araç kamerasını da e, elde ettik. Yani iki üç gün önce araç kamerasını tanıttık, arabaya taktık. E, bu işte bugün işte iki üç saat önce de e, o araç kamerası sayesinde görüntüyü elde ettik yani. Böyle bir güzel bir tesadüf oldu.
İnsanlar çıksa, dolaşsa, e, bunların yalakları.
Oo. Bu neydi lan?
Ne?